Efendim günümüzün en büyük problemlerinden birisi halsizlik. Kardeşlerimiz efendim halsizim, bitkinim, yorgunum, dinlenemiyorum, dinlenmiş bir şekilde kalkamıyorum. Hep bir yorgunluk var üzerimde. Efendim ayılamıyorum, uyanamıyorum vesaire gibi sıkıntılardan dert yanıyorlar kardeşlerimiz. Bize bir enerji gelsin, şöyle rahmani bir enerjiyle dolalım, üzerimizdeki ağırlık bir kalksın. Gözümüzde fil var sanki göz kapaklarımızda. Bir acayip haller. Bunlar üzerimizden bir izale olsun. Bir şöyle bir dinçleşelim ya, bir enerji dolalım diyorsanız efendim bir suya Fatiha-i Şerife'yi 72 defa, Ayetel Kürsi'yi 21 defa okuyacaksınız. O suyla şöyle bir böyle biraz eline döktün, şöyle bir yüzünü yıkadın, eline döktün, şöyle bir ensene falan böyle sürdün bir. Ondan sonra sudan biraz da içeceksin. İç o gün boyunca iç, her gün bunu yap. Allah'ın izniyle üzerine gelen enerjiyi, o bitkinliğin, o ağırlığın üzerinden def olduğunu, ref olduğunu görürsün diyelim. Vesselam.